Yedi harfli cevabın sorusudur. İtham, Türkçe kökenli karşılığı nedir Tuğçe Hanım? Beni neyle itham ediyorsunuz? Beni töhmet altında bırakıyorsunuz.
Suçlama. Suçlama.
Biraz tereddüt var ama yedi yüz puan orada kalmadı. Çok da güzel oldu. sekiz harfli tek kelime.
Hı.
Şöyle soru verdik kendisine. Asıl anlamı kadar yaygın kullanılır. Çatı kiremitlerinin kırık ve bozuk olanlarının yerlerine sağlamlarını koyarak çatıyı onarmak.
Tadilat.
Hayır.
Tamirat.
Hayır.
Aa.
Mekmak diye bitmeli.
Ha doğru.
Tek kelimeden oluşmalı.
Tek kelimeden olur.
Çatıyı onarmak yerine, yani onarmak kelimesinin yerine kullanılabilecek bir sözcük istiyorum sizden.
Onarmak.
Çatıyı onarmak ya da çatıyı,
Harf alayım.
şöyle ben de arka tarafa bakayım. Evet.
Aktarmak.
Aktarmak kesinlikle doğru. Bir harf yetti Tuğçe Hanım'a. Biz de geçtik sekiz harfli cevapların daha kolay olanına.
İnşallah.
Çünkü bu yakıştırma yollu bir tabir.
Gibi olan.
Hı hı. Buyurun gelsin. Şirin, küçük fakat kullanışlı evlere yönelik yakıştırma yollu bir tabir.
Hmm.
Şirin ve küçük olsun yeter.
Hayır.
Benim evim çok şirindir, küçücüktür.
Gibi. Ne gibi?
Ne gibi? Ne gibi?
Kutu gibi.
Kutu gibi. Gayet güzel. Dört tane soru kaldı. Süreniz gani maşallah. Bir dakika iki saniye var. Harf almak yerine bence o süreyi kullanalım.
Yapalım mı diyorsunuz? Tamam. Ha, anladım.
Değil mi?
Tamam.
Sakince düşünelim. Son kertede gerekirse harf alırız. Çünkü harf almazsak eğer dokuz bin dört yüz olacak.
Tamam.
Arka tarafta çok rahat oturursunuz o zaman.
İnşallah.
Buyurun gelsin. İki kelime ve diyor ki halk ağzında egzersiz ve beslenme ile adalelerini geliştirmek. Basit düşünün ne olur?
Hmm. Güç toplama.
Adale var işin içerisinde.
Kas yapmak.
Olur mu?
Olur.
Neden olmasın? <laughs> altı bin beş yüz. Yenisi geliyor. Yenisi geliyor. Bu biraz daha uğraştırabilir. Dikkat.
Tamam.
Bolca iki var.
Bolca iki var.
Hı hı. Bir birleşik kelime zaten kökü.
Hmm.
Hepsi bir araya gelince oluyor dokuz harfli.
Tamam.
Sorusu da şöyle işte. Muhakeme ve düşünceden bağımsız olarak doğuştan gelen dürtüyle anlamında bir sözdür bu.
Hmm.
Doğuştan gelen dürtüyle yaptım.
Hmm.
Doğuştan gelen dürtüyle hareket ettim.
Harf alayım.
Hadi alalım bir tane.
İç.
Ha gayret.
İçgüdüsel. İçgüdüsel.
İçgüdüsel sekiz yüz puan daha be. yedi bin üç yüz oldu kasa. O dokuz bini görüyorum. Vallahi görüyorum. İki kelimeden oluşan on harfli bir cevap var elimde. İkinci on harfli cevabım bundan daha kolay.
Tamam.
Hadi gelsin bakalım.
Hiçbir dayanağı olmayan karalamaya ne diyelim Tuğçe Hanım? yirmi saniye, on dokuz saniye.
Ne diyelim? Ne diyelim? Hiçbir dayanağı olmayan.
İki kelime olduğunu da unutmayalım.
İki kelime.
Karalama, birisini karalamak için söylenen çamur atma.
Harf alayım.
Alalım peki bir tane. dokuz saniye, sekiz saniye. İki kelime unutmayın. beş saniye derken durdurduk.
Hiçbir dayanağı olmayan karalama.
Bir harf daha mı aldınız?
Aldım galiba.
Aldınız mı?
<laughs>
Vermedim ama Emre Bey'e.
Hiçbir dayanağı olmayan karalama. Hmm.
Ha gayret.
Suç. Hiçbir dayanağı olmayan
Kalıplaşmış bir tabir bu.
yaftalama
Çok yaygın kullanılan bir tabir. İki kelime bu arada.
gitti.
İki kelime.
Gitti.
Yapmayın yahu, vazgeçmeyin. Karalama kısmını halletsek o hiçbir dayanağı...
Kara çal
Ha gayret.
suyu yok. Kara çalma.
Ah yahu. Kuru iftira.
Kuru iftira.
Kara çalmadan sonra...